Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sunar.
Selam, ben Zafer Akçay. Hadi 5. yılımıza başlayalım. Şimdi geniş bir yol, bulvar. Aslında sürücü arkadaşımız olmaması gereken yerde, katılım yerinde sürüyor. Beyaz araba sağa geliyor, o da gidiyor çarpıyor. Sanki hiç görmemiş gibi. Of, cıbılında tilla. Bike Riders Vlog. Şimdi geldik buraya. Bak burası taralı alan. Burada olmaması lazım. Sol şerit boş aslında. Yine sağın sağına gidince buradaki benzinliği görmeniz gerekiyor. Benzinlik varsa giriş çıkış vardır arkadaşlar. Benzinlik çok girilen, çok çıkılan bir yer biliyorsunuz. Ve mazot döküntüsü, benzin döküntüsü de olabilir. O yüzden uzak durun. Şimdi bu araba buradan giriyor. Sinyalini de vermiş ve oraya giriyor. Yani sürücü arkadaşım onu hiç görmüyor gibi. Acaba ilgisi başka yerde miydi diyorum ben. Yoksa yani görünen bir şey. Ve bu kadar kıyafetsiz de binmeyin ne olur ya. Çok büyük geçmiş olsun tabii. Evet, Mustafa ile devam edelim. O da bir sağ sol yapıp soldaki kavşağa giriyor. İnsanlar falan kavşağa dönüyor. Şuradan da çıkacak. O ne ya? Gördün mü oradakini? Mustafa'nın dikkati dağılıyor. Belki de onu hiç görmüyor. Diğerlerine bakıyor. Şimdi bir daha bakalım. Bak şimdi burada sert bir hamleyle sola dönüşünü yapıyor. Bu da olmaması gereken bir şey. İnsanlar var. Servis falan bekliyorlar büyük ihtimal. Okul dağılmış olabilir. Bak burada da bir grup insan var. Genç bunlar. Muhtemelen öğrenciler okul dağılmış. Şimdi burada Mustafa'nın hızı fazla değil. 30 civarı. Ama dikkati dağınık. Gruba mı bakıyor? Orada bir şey mi dikkatini çekiyor? Son anda bunu görüyor. Ya kızım ne işin var yolun ortasında yerde oturuyorsun? Bu anlamlı bir şey mi Allah aşkına? Mustafa son anda görünce çarpmamak için kıvırıyor falan derken düşüyor. Yani Mustafa'nın bir suçu yok. Yolunda gidiyor. Tek olayı var, dikkati dağılmış, başka yere bakıyor büyük ihtimal. O oturan kızı görmüyor. Bak güzel sözler gençlerden. Elleme, dokunma, hareket ettirme diyorlar. Çok güzel. Böyle bir yaralanmada ne olur sürücüyü ellemeyin ve ambulans çağırın. Yapacağınız tek şey etrafın güvenliğini sağlamak. O kadar. Soruyor, cevap yok. Hepsi birbirine bakıyor. Yani ihbar etmezler ki arkadaşlarını. Burak'la Ankara'ya gidelim. Karagöl yolu olabilir. Burak da orada performans mı sürüyor? Ne yapıyor? Güzel bir sol viraj. Biraz içeriden giriyor çünkü hızlı olduğunu düşünüyor ve yol dışı Burak yerde. Hadi gel bakalım, gel. Gel bakalım Burak'cığım, gel, büyük geçmiş olsun. Şimdi burada gidiyor. Aslında sürat de çok fazla değil. Sağ viraj açık, limit ilerliyor ama artık duruyor. Sol virajın limiti hiçbir yere gitmiyor. Mıh gibi yerinde. E sen orada önce yavaşlasana, yetmiyor. Frenle yavaşlasana birazcık.
Ama limit noktasını takip etmezsen böyle içeri kaçarsın hızlı olduğunu düşünüp. Ondan sonra bir de pek sesi geliyor. Çünkü hızlı çok yatırıyor. Peg'in sürtme sesi gelince iyice panikliyor ve dışarı gidiyor. Arkadaşlar bırakın peg sürtsün. Peg sürttü diye ya da orta sehpa sürttü diye düşmezsiniz. Panik olmayın lütfen. Sadece uyarı. Emre ile yine benzer bir yoldayız. Yine Ankara'dayız. Yine aynı yol bile olabilir. Devamı başka bir yer. Sağ virajda zorladı değil mi Emre biraz? Zor döndü yani. Hızlı girdi çünkü. Buraya da aynı hızla fren miren geliyor. Yine bir sesler Emre de yerde. Ankaralılar, hemşerilerim ne oluyorsunuz? Şimdi bak ama bu biraz yapıştırma sürücü yani. Bak şimdi burada sağ virajda işaret geliyor. Bak sürtünme sesi bir işaret gel. Ne diyor sana işaret? Yavaş. Emre yavaş. Dinlemezsen Emre'cim olan bu. Evet, kendini geliştirmek için sürmek güzeldir ama biraz dikkat. Bir başka Emre'deyiz. Emre Arslan. O da durmuş trafik, yavaş trafik sağa dalıyor ve bak ne oluyor. Adamcağız gitti, gitti, gitti. Adamcağız elini tutuyor. İkisi de suçlu. Şimdi anlatacağım neden suçlu. Adam belki de daha çok suçlu. Geldik burada Emre küçüklüğün verdiği avantajla giriyor. Giriyor da nereye giriyor? Bak tırın önünü görüyor musun? Oradan bir çocuk fırlasa ne olacak? Sol taraftaki ticariler tümüyle yolu kapatmış, görmüyorsun. Bu kadar görmediğin bir yere bodozlama, atlama. Çünkü gördüğün zaman bak önce bir algılama süresi var. Tepkiyi seçme süresi var. Tepkiyi verme süresi var. Bu üç süre zaten gittin adama çarptın bunları yaparken. Bir saniye olsa zaten sen bir saniyede bir buçukta adama çarpıyorsun. Ve bir yaya. Ya o da nereden geçiyor? O da niye bakmıyor sağına soluna? Çünkü oradan gelen motoru beklemiyor. Devam edelim bakalım İrfan'la. Doberman diyorum motora ama bana kızıyorlar. Ödüllendirmiş gibi oluyoruz. Eşek kulakları de. Tamam. Eşek kulaklı motoruyla İrfan arkadaşımız sürüyor. Sağ viraj. Aha. Bu eller de cıbıl. Ya. Uf. Uf oldu mu uf eller? Evet, eşek kulaklı diyecekmişim artık. Şimdi sevgili İrfan, niçin bu kadar sağdasın? Arkadaşlar şu çizgiye yanaşmayın. Sağ tekeriz dediğimiz şey onun 40-50 santim daha içerisi. Bu kadar çizgi dibinden gitmek profesyonellik falan değil ha. Sakın, sakın. Bak burada bir yavaşlıyor Emre. Kafa bir eğiliyor yani yavaşlıyor, belki fren yapıyor büyük ihtimal. Sonra da gaz veriyor. Ne oldu motorun stabilitesi? Eller cıbıl cıbıl. Bak eller eller diye şarkı var biliyorsun değil mi? Eller ya. Şimdi stabilite önce ağırlığını verdin, sonra arkaya verdin. Motor ne yapsın? Nasıl tutunsun?
Ve Gürsel'le devam edelim. Öndeki de arkadaşı, arkasında da annesini taşıyor. Annesi kask takmıyormuş bir türlü. Bindirme o zaman sen de. Neyse. Oh, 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 oh. Pazar yerinin içine iki motor daldılar. Bakın şu konuda hemfikiriz artık. Belediyelerin görevi bu yani. Böyle artık sokak kapatıp pazar mı kalır ya? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yapın bir güzel pazar yeri her yere. Ben bu sokağın kapatılıp pazar yeri yapılmasına acayip karşıyım. Ha, motorlu oraya girilmesine de karşıyım tabii. Ha, bisikletli de geldi. İki bisikletli de orada. Ne yapsın çocuklar kendi sokakları? Buraya pazar mı kurulur Allah aşkına ya? Ayıp artık bu devirde. Bak yolu da kapatmışlar park edilmesin diye ortaya dubalar koymuşlar. Dinleyen mi var? Park yeri gibi, genel park yeri gibi. Vigocu da fena gidiyor orada. Bak yine orada solladı. Karşıda taksi derken arka fren yapıştır yere. Niye? Yanlış yere park eden adam kapıyı açıyor çünkü. Ya oraya park mı edilir ya? Bakın şimdi göreceğiz. Burada fren geliyor, arka fren. Kayıyor motor. Lap diye kapı mı açılır diyor. O da diyor kimse yoktu. Oraya park mı edilir kardeşim? Niye park ediyorsun sen oraya? Ayıp ya. Güneşe karşı hiç sevmem. Runner Rider güneşe karşı sürüyor. O ne ya? Ortada bir araba falan. Bak geldi ve kaza. Kimin suçu? Şimdi çarpan arabanın mı suçu? Runner Rider'ın mı suçu? Hiçbirinin suçu değil. Ben gelin size suçluyu buradan gördüm ilk etapta. Bu ortaya park etmiş olan adam suçlu. Bu soldaki Renault'cu suçlu. A101'e gitmiştir büyük ihtimal. Suçlusun kardeşim. Oraya araç park edilmez. Sen olmasan bu iki araç birbirini görür. Araba sürücüsü de motorcuyu, motorcu da arabacıyı görür. Tamam, araba sürücü de oraya geçmemeli belki ama burada en masum Runner Rider. Kızıyor o da böyle dönüş falan diyor. Ama bak araba sürücüsü de şundan diyor, şundan, şu park etmiş araç yüzünden seni göremedim diyor. Çok haklı. Göremediysen gitme. Murat öndeki arkadaşı birlikte sürüyorlar. Belki de bir şeyler öğretiyor bilmiyorum. Biraz acemi gibi çünkü öndeki arkadaşımız. Gidiyor bak şimdi sağ bir lan yavaş, lan yavaş. Hah, biraz yavaşladı. Hop, daha yavaş. Yok. Hop fren, ön fren dikleştirdi, karşıya geçti. Minibüs de çok güzel geldi. Murat duruyor. Korktu tabii çocuk. Bak şimdi izleyelim. Burada bir sollamanın verdiği heyecanla devam ediyor. İsmini bilmiyorum o arkadaşımın. Sağ viraj tabelası var zaten. Keskin bir viraj. Bak geldi, şimdi geldi. O da fren yaptı. Freni arttırdı, motor dikleşti ve karşıya. Minibüsçü istifini bozmadan geçiyor. Murat gel buraya diyor. Gel. Gel. Şimdi bunlar korkunç şeyler. Arkadan seyreden için daha korkunçtur bak. Öndeki için değil de arkadan seyreden böyle yüreği hop hop eder arkadaşı için. Geliyor bak, cengaver geldi bak bak. Şort, spor ayakkabı. Hey yavrum hey. Büyük sürücü. Yürü bakalım hadi.
Mersin'deyiz. Mert ne oluyor bak, küt vurdu. Oh, şortlar, tişörtler. Mert'cim, cıbıl Mert. Şimdi burada arkadaşlar bakın araba sağ şeritten giriyor kavşağa. Yapmaması lazım. Tabii ki solda olması lazım ama Mert de 90'la gidiyor. Onun da 50 ile 50 ile gitse vurur muydu arabaya? Hiç sanmıyorum. Çünkü yavaşlayamıyor. Araba yabancı plakalı, Alman plakalı. Bunlara dikkat edin. Bunlar yol iz bilmedikleri için her şeyi yapabilirler. Ayrıca Almanya'dan Türkiye'ye geldikleri için kendilerini özgürlükler ülkesinde zannedip her şeyi yapma hakkını kendilerinde görüyorlar. Almanya'da yapabilir misin? Sağ şeritten o göbeğe girebilir misin? Arabacı. Almanya'da girebilir misin? Şırıngayla alırlar vallahi. Biliyorsun. Ama burada yapıyorsun. Bir de çocuğa kızıyorsun öyle gelince. Sen dönme. Ay vallahi gerildim. Neyse şöyle videolar geliyor.
Bakın <laughs> çok tatlı ya.
Bak.
<laughs> Acemi sürücü diye yazmış. Acemi sürücü yazmış, çok tatlı ya.
Çok akıllıca.
Bunu Zafer Hoca'ya <laughs> Bunu Zafer Hoca'ya göndereceğim vallahi, çok gülesim geldi. Çok güzeldi ya.
Evet aslında şey yapmalı yani motorlara acemilerde de L harfi var. L harfli koca bir sticker'la sürüyor motorcular Avrupa'da. Yani öğrenci, yani acemi. Böyle işaretler olabilir yani bizde de olsun. Çünkü acemi yazıyorsa ben de yaklaşmıyorum öndeki motora ya da şeye, arabaya yani. Ama güzeldi. İyi, aferin. Utku ve Elif'le sürelim. Oo, araba sıkıştırdı. Kaçtılar falan. Sonra gazlıyorlar biraz. Uludağ yolu değil mi? Uludağ inişi. Ve gazlıyorlar. Şimdi arabayı geçti. Utku galiba o. Bak şimdi ne oluyor? Bak şimdi ne oluyor? Ay! Karizma, marizma hiçbir şey kalmadı. Allah onu da solladı. Sol viraj var. Hala pedal çeviriyor. Aa, bisikletçi iyi ha. Şişt, aynaya bakın ve kaçın. <laughs> Yani yol verin en azından sizi sağdan falan geçmesin bisikletçiler. Volkan'la sürelim. Ya bunlarla biraz gülümsüyor. Oh. Oo, Volkan kızıyor ama yine karizma çizildi. Ya oğlum böyle olmaz. Gitmeyin öyle ya. Gülmekten utanmaya geçelim. Bak şimdi. Heh, geliyor bak. Sola bak. Karşıdan gelene bak. Gelene bak. Kendi yetmiyor. Bir de küçücük çocuğu bindirmiş. Ya bir kaza yapsan o çocuk arabanın altına girse ne olacak birader? Ayıp ya. Bak bu da sağdakine bak. Tersten gelip bir de korna çalan arabaya kızıyor. Hadsiz ya. Evet. Meyra gönderdi videoyu. Giriyor arkadaşımız boşluğa. Yapıştı. Çocuk koştu. İyi. Çocuk koştu. Bu aileden utanıyoruz. Bu ebeveynler kimse onlardan utanıyoruz. Ya bırakılır mı o küçücük çocuk şu yolun ortasına ya?
Allah'ım ya. Ebeveynlik çok kolay değil ya. Herkes olmamalı ya. Mehmet yaya geçidi. Çok haklı. Yayalara yol veriyor. Ama yayalar gidemiyor çünkü arkadan gelenlere bak. Oo, bir de fren sesi. Kaç Mehmet! <laughs> Zor kaçtı bu arabadan. Adamların umurunda değil. Sorular ve cevaplar. Aydoğan ayrım şeridine girdi. Ne güzel sarı yapmışlar bak. Hem kısa hem kalın hem sarı. Çok güzel. Ayrımdan ilerliyor ve durdurdum. Önden arkadan, sağdan soldan, yukarıdan aşağıdanı da ekledik artık. Ne beklesin? Sen olsan ne beklersin? Tabii ki girer, hala kesik çizgi, sinyal de verdi. Yapar yani. Aydoğan. Hı. Davut 1. Bir videosu daha var. Durdurdum. Şimdi bak orada bir birleşim kavşak gibi bir şey var. Sağda bir Doblo var. Karşıda bir siyah araba var. Ne beklesin? Arkada. Nereden? Siyah araba. Dönsün. Özür diliyor.
Yapacağın işi
Ne diyor biliyor musun? Görmedim diyor. Özür dilerim, görmedim. Görünmediğinizin farkına varın. Görmüyorlar. Burada ne beklesin? Yine Davut. Davut da bahtsız bedevi. 3 videosu var. Ne beklesin? Şimdi bak orada bir çizgi var sağda. O araba gelemez. Onu bekliyor. Aa, geliyor. Bir de bakıyor.
bile kafa sallıyor ya.
Bir de böyle bakıyor. Ya ona Davut'a kızıyor yani. <laughs>
Ne diyorsun şimdi? Yakından söyle, ne diyorsun? Ne? Ne ortası dayı? Tek şerit yol zaten.
Vay arkadaş ne günler ya. Bir de diyor ki ortadan gelsene diyor.
Yol tek şerit zaten. Ne ortası?
Tek şerit bir yol nereden gelsin ortadan ya? Allah. Efe girme şu araya. Girme abicim bak gel. Girme. Giriyorsunuz. Sonra durduruyorum ben de burada ne beklenir diye. Bilin artık. Bekleyin artık bunları ya. Bunlar artık çok çocuk sorusu gibi oldu size. Motorcu gelir mi? Tabii ki diyeceksin. Tabii ki gelir. Ah. Evet, dersimiz yine video ile ilgili ilk videolardan biriyle Keçiören burası sürüyor arkadaşımız Onur Alp. Bak gitti biri, öbürü de gidiyor bak. Hiçbir şey görmeden girdi sağa, al, al. Yahu ne dalıyorsun görmeden oraya sen, öndeki gitti diye. Bak ders yapalım. Şimdi böyle bir trafikte sen de buradan geliyorsan, deminkinin benzeri bir olay. Nereyi görmüyorsun? Burayı hiç görmüyorsun. Yani o sarı kamyonu hiç görmüyorsun. Sıfıra sıfır. Sen şimdi buradan nasıl böyle hiç görmediğin bir yere bodozlama gaz açarak dalıyorsun? O zaman çakarsın tabii ya da düşersin tabii. Öyle yapılır mı? Görmediğin yere süremezsin. Bak şimdi geldin buraya.
Tarttın, hiçbir yeri görmüyorsun. Peki görmek istiyor musun? Görmek istiyorsun. Çünkü neden? Gördüğün yere süreceksin. Bu kadar basit. Sürmek, gaz açmak istiyorsan önce görmen lazım. Konum değiştirdin, baktın elverişli değil, devam et. Bodozlama dalmayın. Önce konum, ondan sonra hız. Göremiyorsan önce görüşü al. Gerekiyorsa hızlanırsın ondan sonra. Gerekmiyorsa hızında kal ya da çıktığın yere kaç. Öyle değil mi? Öyle. Efendim, Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX yayınlarımızın sponsoru olarak güvenli sürüşe destek veriyor bizim kanalımızda. Bunun için iCrypex'e ve çalışanlarına teşekkür ediyoruz. Ve ne diyoruz? Hadi iyi sürüşler.
Türkiye'nin kripto para borsası ICRYPEX, Zafer Akçay'la güvenli sürüşü sundu.